Lider çözüm ortağınız Altekma Grup sunar.
Şimdi Serhat Bey diyor ki bu dövizin düşüşü bir makyaj mıdır? Üstadım yok aslında. Yani şu an biz neredeyiz biliyor musunuz? Onu hani net olarak size anlatmak istiyorum. Yani şu anki döviz kurunun seviyesinin nerede olduğunu size söyleyeyim. Ee, bu senenin Ağustos ayındayız. Yani o bir anda işlerin hani patlamaya başladığı an var ya, Mert Üstadım hatırlıyorsun.
Makaranın boşaldığı günlerdeyiz.
Aynen. Şu an o kur ateşten gömleği giydiğiniz zaman, yani bilanço makyajı yapmak için yeterli bir şey değil bu, bu oran. Yani bütün rezillik altı doksan ikide başladı. Ben çok iyi hatırlıyorum. Öncekileri hiç saymıyorum. Öncekileri o oralarda neler oldu ne?
Tabii tabii.
Yani benim bir tek anlatmaya çalıştığım şey şu. Faizlerin yüzde yedi buçuğa düştüğü zamanlarda az öncesinde gayrimenkul fiyatları yerde sürünüyordu. Döviz de mahduttu. İşte üstad biliyor altı altı sıfır beş bilmem ne falan. Öbür taraftan altının gramı da daha yeni kafa kaldırmış, dört yüz liraya falan yaklaşmaya çalışıyor. Altın bir coşmuş. Çünkü pandemi var falan diye ama Türkiye'de döviz daha sıkıntılı diye o da ucuz fiyatta. Bir tek şey sormak istiyorum. Sakın bana darılmasın izleyenler. Yahu arkadaş orada neredeydiniz ya? Yani neden bir şeyi günlük rekorunu kırarken satın almaya çalışıyoruz? Neden dolar rekor kırarken almaya çalışıyoruz? Yahu faizler yüzde onken daha yedi buçuğa düşmezken, döviz kurları sakinken, altının gramı ucuzken, gayrimenkul fiyatları sallanırken almayıp da coştuğu zamanlarda tüh ya biz bir şey kaçırıyoruz diye arkasından atlamanın manasını birisi bana anlatsın. Buna vesvese mi değil? Ya vesvese dinen de sosyal hayatta da bakın bak diyorum dinen laik olarak hiç fark etmez. Çok uygun bir davranış tarzı değil vesvese. Yatırım vesvese kaldıracak bir durumda değil. Yatırım ciddi bir iştir. İşte elin oğlu aldı, Ahmet'le Ayşe aldı, biz arkada kaldık. Biz de bunu... Ya kardeşim sana ne? Piyasa her zaman fırsat sunar. Yani iki bin on sekizde iki yüz elli liraya çıktı gram altın. Millet kaçırdık dedi. iki yüz liraya düştü. Kaçırdık diyenler almadı. Almadı ama ben biliyorum.
Aynen öyle.
Sonra dört yüz liraya geldi. dört yüz yetmiş liradan geri döndü dört yüz kırk dört liraya. E o zaman da almadı. beş yüz otuz beş oldu, oradan aldı.
Ama ben bunu anlamıyorum. Bakın kızmayın bana. Yani böyle bir yatırımcı davranışı olamaz. Bunu finansal okuryazarlıkla da anlatamam ben. Bunun psikolojik bir sıkıntı olduğu belli.
Tabii tabii.
Yani sizlerin tasarrufları bize çok lazım. Bu tasarrufların heba olmaması gerekiyor. O yüzden heyecanlı anlatmamın sebebi bu. Ne olur? Paranıza lütfen. Yani dikkat edin. Bakın oradan bir hanımefendi diyor, beyefendi özür dilerim Nasuh Bey. Diyor ki beş yüz kırk lira olunca da satmadık diyor. Ya beş yüz kırkı ben bilmem yani kafanızda mesela beş yüz kırk hedefi koyup da satmamışsanız Nasuh Bey olmaz.
Hep senin söylediğin o hikaye.
Heh. Hocam.
Olmaz. Ama beş yüz kırkı beklemiyordunuz. altı yüz diyordunuz, satmadınız. Bekle abi altı yüz o zaman. Onda bir sıkıntı yok. Ama aklınızda bir satış hedefi vardı. Oraya geldi. Vazgeçmişseniz vallahi yanlış yapmışsınız. Metot olarak değil.
Mert Yılmaz her zaman der ki, Mert Yılmaz her zaman der ki iki nokta üst üste.
Ha.
Hocam yirmi beş yıllık borsacıyım. <laughs> yirmi beş yıllık piyasacıyım. Hep şunu gördüm. Kendi koyduğu prensibe ve kurala uyanlar hep para kazandılar.
İşte bu.
Ama özellikle döviz konusunda ve altın konusunda şöyle bir sorun var. Rakamları tamamen örnekliyorum. Vatandaş diyor ki ben altı buçuk lirada dolar aldım. yedi buçuk lira olursa satarım. Kur yedi buçuk liraya geliyor ve şöyle denmeye başlıyor. Eyvah, ben bunu satarsam zaten bunca zaman bekledim. Çok da bekledim. Ben şimdi bunu satacağım. Bu kur gidecek sekiz buçuk liraya, on liraya, on iki liraya. Öyle bir de şeyler var ya. Nefesi kuvvetli arkadaşlar var ya, at atabildiğin kadar tabii. Ondan sonra tabii. Şimdi geçen gün bir, bugün bir arkadaşın teki bana şeyden yazmış, diyor ki ne oldu diyor, yedi elli diyordun dibi bak yedi otuz beşe geldi diyor. Dedim ki kardeşim ben on beş kuruş yanılmışım. Eyvallah ama iki bin on dokuz sonunda on beş lira olacak diyen arkadaşlar vardı. Sen onları dinleyip aldın.
Ee,
Sen onlara soracaksın, bana değil.
şimdi Mustafa Üstad bize kızmış, demiş ki bakanın istifasını da mı biliyordu? Tam öyle değil Mustafa Bey. Yani ben size olayı çok kısa anlatayım.
Kim neyi biliyormuş bu arada, soruyu anlamadım ben hocam.
Diyor ki bakanın diyor istifasını biliyor muydunuz ki dövizin düşeceğini? Ben Mustafa Bey'e tek bir soru soracağım. Dünyanın herhangi bir yerinde Maliye ve Hazine Bakanı görevden alınır ya da affedilir. Merkez Bankası Başkanı da kalk orada hadi sana iyi günler dendiğinde dövizin hiç düştüğünü gördünüz mü?
Hep yükselir.
Şimdi dolayısıyla
Ve ve Berat Bey'in belirsizliği yirmi yedi saat.
bravo. Şimdi dolayısıyla borsa falan yükseliyor. Düşünsenize ya. Ya borsayı da size soruyorlar bu arada.
Şaka gibi.
Benim anlatmaya çalıştığım şey şu Mustafa Bey. İnanın yorumunuzu anlıyorum ne demek istediğinizi. Yani sinirlenmeniz, bize sinirlenmediğinizi de biliyorum.
Fakat piyasalar her zaman fırsat sunar. Mert Üstadımın dediği gibi her zaman bir metot sahibi olmalısınız. Bir yatırım metodu olmalı. Bir kurallar manzumesi olmalı. Bu kuralları force majeure, hiç beklenmedik deprem gibi Allah korusun, acayip şeyler olmadıkça bunları çok değiştirmemeli. Temiz kafayla alınan kararlar değiştirilmemeli. Yani sonradan konjonktürel geçici şeyler için bu kararlar değiştirilmemeli. Onu anlatmaya çalışıyorum. Saygıdeğer biz de yani tam tersi Merkez Bankası Başkanı görevden alınıp da bir bakan, hem de önemli bir bakan görevi falan bırakırsa memleketin normalde ulusal parasının değer kaybetmesi lazım.
Hedefi koyup o hedeften satan kâr ediyor. Huu.
Değil mi? Onu demek istiyorum. Yani şimdi buradan
Şimdi bu söylediğime, pardon hocam, bu söylediğime son örneği de şöyle vereyim.
buyurun.
Hatırlayacaksınız gene bir sekiz sıfır beş oldu bu yakın zamanda. Orada sekiz lira üstüne gitti. Eyvah, hareket tekrar büyüyor. Benim danışmanlığını yaptığım şirketlerden bile geldi bu soru. Ne oluyor eyvah, bu Naci Bey ve Lütfü Bey değişikliği de mi tutmayacak? Bak galiba gidiyor diye. Ama orada, orada satanlar, yani hedefini ya sekiz lirada ben satarım deyip satanlar para kazandılar.
Sabırsız.
Onların sattığı malı alanlar bugün
Evet.
Şu an zarar.
yaklaşık neredeyse yüzde ona yakın içerideler. Nasıl zarardalar? Yaklaşık yüzde bir buçukla T L taraftaki getiriden vazgeçerek içerideler bir de yani.
Tabii, tabii, tabii. Bekleme zararı. Lider çözüm ortağınız Altegma Grup sundu.